M E B YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizlerle üçüncü sınıf Hayat Bilgisi kitabı sayfa yüz dokuz, yüz on, yüz on bir, yüz on iki TUNA Yayınları üçüncü sınıf Hayat Bilgisi kitabı Çevremizdeki Kazalardan Korunalım Metni Etkinlik Cevapları sayfa yüz dokuzdan yüz on ikiye kadar. üçüncü sınıf Hayat Bilgisi kitabı Çevremizdeki Kazalardan Korunalım Metni Etkinlik Cevapları. üçüncü sınıf Hayat Bilgisi kitabı sayfa yüz dokuz, yüz on, yüz on bir, yüz on iki. Soru: Evde, okulda ve çevrenizde ne gibi kazalar olabilir? Örnekler verelim. Kısa cevap. Evde, okulda ve çevremizde trafik kazaları, düşme, iş kazaları gibi birçok kaza olabilir. Uzun cevap. Evde, okulda ve çevremizde belirlenen kurallara uymalı ve dikkatli davranmalıyız. Evde oluşabilecek kazalar, yangın çıkması, elimizin veya herhangi bir yerimizi kesmek, halinde vücudumuzdan herhangi bir yerine zarar vermek, yüksek bir yerden düşmek gibi kazalar olabilir. Okulda kayıp düşerek başımızı veya herhangi bir yerimizi çarpabilir, herhangi bir yerimizi kırabilir, bir şey yaparken boğma tehlikesi gibi durumlarla karşılaşabiliriz. Çevremizde iş yerinde iş kazaları, yolda trafik kazaları meydana gelebilir. üçüncü sınıf Hayat Bilgisi TUNA Yayınları Ders Kitabı sayfa yüz on iki cevapları. Soru: Aşağıda verilen resimdeki tehlikeli durumları önlemek için almanız gereken tedbirleri noktalı yerlere yazalım. Cevap birinci. Derin yerlere asla gitmemeli, ailemizin ve yanımızdaki büyüklerin gözetiminde yüzmeliyiz. ikinci. Merdivenden sakin bir şekilde yürümeli, zıplayarak ve koşarak inmeye çalışmamalıyız. Üçüncü. Çakmak gibi yanıcı şeylerle oynamamalıyız. Dördüncü. İlaç gibi şeyleri çocukların ulaşabileceği yerlerden uzak yerlere koymalı ve çocukları bu konuda uyarmalıyız. Birinci. Kazaların ne gibi sonuçlara neden olabileceğini söyleyelim. Kısa cevap. Kazalar küçük büyük yaralanmalara, sakatlanmalara, hatta ölümlere bile neden olabilir. Uzun cevap. Kazalar büyüklüğüne ve etkisine göre yangınlarda, sakatlanma, kesiklere, can ve mal kaybına neden olabilir. Kazalar oluştuğu durumu ve alınan önleme göre büyük ve küçük hasarlar bırakır. Bunun için mutlaka büyüklerimize kulak vermeli ve bizlere yapmış oldukları uyarıları dikkatlice dinlemeliyiz. İkinci, kazalara karşı almamız gereken önlemleri anlatalım. Kısa cevap. Kazalara karşı almamız gereken önlemler. Büyüklerimizin sözünü dinlemek, kurallara uymak, ateşle oynamamak veya aile büyüğümüzün yanımızda yokken bir şey ısıtmaya çalışmamak, ağır eşyaları evde sabitlenmesi, cam eşyalarla oynamamak, trafik kurallarına uymak, cadde, merdiven gibi alanlarda koşmak, zıplamak gibi hareketlerden kaçınmak.
Uzun cevap. Kazalarda karşı almamız gereken birkaç önlem vardır. Trafikte olan kazalara karşı trafik kurallarına uymalı. Karşıdan karşıya geçişlerde ve yürüyüşlerimizde kurallara uygun hareket etmeliyiz. Bizim ve çevremizdeki insanların hayatını riske sokacak hareketlerde bulunmamalıyız. Evde ailemizin izin vermediği cam, yanıcı madde gibi aletlerle oynamamalı, ilaç gibi şeyleri büyüklerimizin kontrolü olmadan asla içmemeliyiz. Merdiven, dam gibi yüksek yerlerden sarkmamalı, zıplamamalı, sakin bir şekilde hareket etmeliyiz. Kaza olması halinde hem büyüklerimize veya elimizde telefon varsa acil yardım ekiplerine haber vermeliyiz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum M E B sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. İyi dersler.